çok insanımız var. Ve bu insanların tamamı sporda, sanatta, felsefede, hekimlikte, bilimde varlar ve mücadele etmeye devam ediyorlar. Ve bu insanlar bir anlamda kıt kanaat kendimi de katarım. Hepimiz, teşekkürler Ziya, hepimiz hep birlikte bu mücadeleyi vereceğiz. Bir doktor Şevval'imiz var. Bunu hiç unutmayın. Az şey mi? Değil. Neden? İşte buradan Yılmaz Erdoğan'a bir cevap vermemiz gerekiyor. Çok önemli şeyler söyleyeceğim. Bu söyleyeceğim önemli şeyleri lütfen dikkatle dinleyin. Çünkü çok kafa patlattığım, çok bildiğim bir mesele, bir etik sorunsal üzerinde tartışacağız. Yılmaz Erdoğan'ın bir dizisi başlıyor. Seyhancığım merhaba. Bu dizi Kanal D'de başlıyor. Kanal D'de bu dizi popüler bir kanalda halka açık bir şekilde kitle kültürüne hizmet edecek bir şekilde yayınlanıyor. Böyle bir fotoğraf var. Peki bu fotoğraf niye var? Yılmaz Erdoğan niye burada bir hükümlüyü oynuyor? Çünkü diyor ki aşkınla, tam lafı hatırlamıyorum ama yani hem aşığın olmak hem de katilin olmak varmış kaderde diyor. Çok kabaca. Hem aşığın olmak hem işte şeyin olmak, ne denir o? Failin olmak varmış diyor kaderde. Muazzam arabesk. Ama mesele o mu? Şimdi bakalım. Arkadaşlar sanat hiçbir şekilde sansüre gelmez. Sanat kadın cinayetlerini anlatır. Sanat cinsel yönelimleri anlatır. Sanat insanların her türlü suç girişimini, soygunu, savaşı, her şeyi anlatır. Savaş aklına gelebileceğiniz bütün kötülükleri de anlatır. Sanat bütün sapkınlıkları da anlatır. Ve dolayısıyla buna baktığımız zaman sanat yapıtı ne anlatırsa anlatsın sonunda insana iki şey verir. Bir, bir ayna tutar, düşünmeyi sağlar. Ona baktığınızda aslında insanlığa değgin, etik meselelere değgin, hayata değgin, kendinize ve dünyaya, kozmosa yönelik bir ibret alırsınız. Dersten söz etmiyorum. Bu bir duygudur. İkinci mesele, aynı zamanda sanat kötülüğü anlatarak haz verir. Sanat kötü karşısındaki o tabloyu ortaya koyarak bizi düşündürür. Ve o haz her zaman yine tekrar ediyorum bir öğreti ortaya koymaz. Ama siz eğer Suç ve Ceza'yı okursanız, Suç ve Ceza'daki o cinayeti gördüğünüzde cinayetin işlenmesini değil, o insanın duygu halini, o ilişkiler ağını görür ve o insanlık durumu üzerine düşünürsünüz. Haz demek eğlenmek, gırgır yapmak değildir. Eğlenmek, gülmek, mizah, neşe, hazzın ne kadar içindeyse hüzün, acı ve pek çok zaman ibret alınacak durumlar da bunun içindedir. Bir tecavüz sahnesi, bir doğum sahnesi, bunlar olabilir mi? Olur.
Ve bütün bunların sonucunda bir çocuğa pedofili, tecavüz meselesi anlatılabilir mi? Anlatılır. Ancak bir, üslup. İki, sonuç. Siz pedofili anlattığınız zaman bir tarikat ilişki ağını anlatıp oradaki suçu gösterip insanlığın o düşkün halini sunduğunuz zaman bu sanat yapıtı anlamlı bir sonuç elde eder. Ama tam tersi, çocuğun ırzına geçmek, çocuğa ya da hayvana tecavüz ya da kadına tecavüz ya da erkeğe tecavüz fark etmez. Bunu gösterdiğiniz zaman bu ibret almak değil, teşvik etmektir. Dolayısıyla ibret ve teşvik arasındaki fark çok önemlidir. Bu bir. İki, 12 Eylül'den sonra Diyarbakır cezaevinde kayıtlara geçmiş olan babası ve oğlu aynı hapishanedeyken babasını çırılçıplak soyup copla tecavüz edilen bir babayı göstermek, bu dramı anlatmak, bu oh iyi ki yapılmıştır sonucunu veriyorsa başka bir şeydir. İşte bu dram o çocukları bu ülkeden kopartmış, bir acıyı doğurmuş demek ve düşünmeye sevk etmek başka bir şeydir. Sanat yapıtı ve iyi sanatçı bu ayarı bilir, bu dengeyi bilir ve bunun üzerinden tartışır. Bunun en üst noktası da aslında Shakespeare metinlerinde zaten vardır. Şahane bir örnektir. Şimdi kitle iletişim aracında bir dizi söz konusu olduğunda bu kurallar geçerli midir? Net. Hayır değildir. Bir, dizi bir sanatsal yapıt değildir. Dolayısıyla sanat ölçütü dizi için geçerli değildir. Dizi eğlence sektörüne ve ağırlıklı olarak ticari kaygılarla yapılan eğlence sektörüne ait içinde yaratıcılık bulunan sanatçıların da yer aldığı bir popüler kültür unsurudur. Bir popüler kültür ürünüdür hatta. Dolayısıyla dizinin açık kanallarda bakın dizinin bu Murat'ın söylediğini biraz sonra tartışalım. Bu doğru ama bunu anlatmam lazım. Dizinin açık kanalda kaçıncı dakikasından itibaren kim ve hangi zihin durumunda, mutfakta mı, içeride mi, el oynaşta mı, yoksa o sırada yanındaki kadını döverken mi bilemediğimiz koşullarda ve doğal olarak ölçüsünün ve kitlesinin belirsiz olduğu bir durumda, yani ne olursa olsun daha tanıtımı itibariyle kadın cinayetlerinin Türkiye'yi esir aldığı bir dönemde bir dizide bu cümleyi kurmak teşvik edicidir. Neden?
Türkiye'de aleni bir şekilde kadın cinayeti aşk cinayeti diye yutturulmaktadır. Türkiye'de aleni bir şekilde kadın cinayeti kravatlı aşağılık heriflerin hakimlerle işbirliği yapması sonucu cezasız kalmaktadır. Türkiye'de çocuğa tecavüzün adı çocuk evlilik diye anlatılmakta, pedofili suçlusu olması gereken herifler bizlere dava açmaktadırlar. Dolayısıyla biz bu ölçüye baktığımız zaman Yılmaz Erdoğan Bey istediği kadar ya bir dizi izleyin sonra karar verin desin. Yani ben içinde tam tersine erkeği haklı kılmıyorum, kadını haklı çıkartacağım ve aslında burada halkı uyaracağım desin, geçersizdir. Niye geçersizdir? Siz dizide ne anlatırsanız anlatın, dünkü tanıtımda verdiğiniz duygu milyonların, belki de diziyi izlemeyecek milyonların bir tanıtım üzerinden edindiği duygu çok kritiktir. Yılmaz Erdoğan'ın o şey sesi, ne denir ona, arabesk sesiyle senin failin olacaktım değil mi? Aslında ben senin aşığındım. Keşke Yılmaz Erdoğan Mükremin olarak kalmayı başarabilseydi. Yılmaz Erdoğan, çok üzülerek söylüyorum, Mükremin olarak kalamadı. Sosyalist bir, devrimci bir yazar, bir tiyatro adamı, bir sinemacı olmaya heves etti. Bir tür Yılmaz Güney olmak istedi. O da olamadı. Biz de Mükremin'deki mahallenin deli dolu, sanki mafya özentisi olan ama kalbi temiz bir çeşit Kemal Sunal tavrını çaldı ve çok uzun zamandır sarayın içinde oturan Sayın Cumhurbaşkanı'nın futbol arkadaşı olarak gündeme geldi. En ufak toplumsal bir meselede fikir beyan etmedi. Hatay'ın yerle bir olmasından, Adıyaman'ın yerle bir olmasından sonra arabesk, içi boş, çocukça ve maalesef aslında işi arabesk hale getiren bir şairimsi durumu oldu. Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim. Böyle bir şiir yok. Böyle şarkı sözü de olmaz. Sevebilme ihtimalini sevmek ne demek ya? Olasılık seviyor. Yani Melih Cevdet'in olduğu, Cemal Süreyya'nın olduğu, Behçet Necatigil'in olduğu, Hilmi Yavuz'un olduğu, Murathan Mungan'ın olduğu, Şükrü Erbaş'ın olduğu bir memlekette insanlar Yılmaz Erdoğan'ın bir kadının onu sevebilme ihtimalini sevmesini şiir zannetti. Vallahi bu şairlik suçudur.
Şairlik suçudur bu. Ama yine de bu eleştiriye değer. Lakin dün olan el birliğiyle kadın cinayetlerini isteyerek ya da istemeyerek, Sayın Yılmaz Erdoğan'ın bunu kasıtlı yaptığını söyleyecek değilim. Ama meramı ne olursa olsun, ticarileşmiş bir araçta kadın cinayeti işleyenlerin ben de kader kurbanıyım, ben de sevdim, sevdiğimin kılına zarar vermek istemezdim ama yok mu o zalim elim, sinirlendim, iki kadeh de devirmiştim, aldım eline silahı, dan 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 vurdum kafasına kadının, ben de kader kurbanıyım. Şimdi burada hastır diyeceğim ama demiyorum. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey? Yazarı var, senaristi var, efendime söyleyeyim yapımcısı var, oyuncusu var, kanal yönetimi var, hukukçuları var, RTÜK'ü var, her bir şeyi var. Bir Allah'ın kulu da ya arkadaş. Bir Allah'ın kulu da ya arkadaş. Biz böyle tanıtım girmeyelim. Türkiye'nin en büyük sorunlarından birisi bu. Yılmaz Erdoğan gibi sevilen birisinin hem de o arabesk şeyle sesiyle okuduğunda bugün bütün cezaevlerindeki mapuslar baba ben de böyleydim, ben de haklıydım diyecek. Hadi onlar cezaevinde. Hakimler de diyecekler ki ertesi gün, hakimlerin de biliyorsunuz eğitim seviyesini, ya diyecekler Yılmaz haklı. Ben bir çocuğu yargılıyorum ama çocuk sevmiş, ne diyeyim? Evladım sen kravatı da taktın, bir de kızı da sevmişsin. Ben sana bir beraat vereyim. Önce 2 ay evde otur, evde oturma cezası. Sonra cumalara imza atarsın. Sonra dışarı çıkarsın. Uygun görürsen bir daha aşık olursun. Uygun gördüğün bir şekilde bir kadını daha katledersin. Yine gelirsin. Yine böyle kader kurbanı olursun. Takım elbiseyi ve kravatı değiştirmiş olursun. Takım elbise ve kravat değişince vaka da değişmiş oluyor. Ben yine Yılmaz'ın şiirlerini dinlerim. Ben senin failin olacak adam mıydım? Sen bensin, ben senim. Vurdum seni ama sor niye vurdum? Düştüm içeri, çıkart beni hakim bey. Hakimin gözyaşları Yılmaz'ı dinlediler. Herif bir daha çıktı. Herif yine 2 ay evde. Üçüncü kadını da vurdu. Diyecek ki hakim, evladım niye vurdun? Hakim bey ne sen sor ne ben söyleyeyim. Sabah kalkıyorum Yılmaz abi. Akşam uyuyorum Yılmaz abi. Bir kadın seviyorum. Tam seveceğim, deli oluyorum. Deli olduktan sonra vuruyorum. Sonra senin karşına çıkıyorum. Bak kravatı da değiştirdim. Affet beni hakim bey. Lan senin ağzını yerim. Bu hakim sana kurban olsun. Git bir daha öldür. Demezler mi? Demezler mi? Aydın sorumluluğu, sanatçı sorumluluğu, insan sorumluluğu ve böylesine bir ülkede Her zaman zalimin haklı olduğu bir ülkede önce şairlik suçu işleyeceksin, sonra ahlaki bir suç işleyeceksin. Ben buradan ısrar ediyorum. Türkiye'deki bütün kadın örgütleri değil sadece, Türkiye'deki bütün medya ve aslında başta RTÜK olmak üzere herkes bu mesele üzerine düşünmeli ve itiraz etmeli. Kitle iletişim araçlarında, sosyal medyada bağıra bağıra, bal gibi de Orhan Gencebay arabeski tadında, bal gibi de Cengiz Kurtoğlu tadında ama tehlikeli bir halde ben senin failin mi olacaktım? Baksana şu halime, ellerim kelepçeli. Yuh! Yuh arkadaş! Yuh! Olmaz! Yılmaz Erdoğan kardeşimizin yakınında olan dostları, örneğin Sayın Demet Akbağ gibi, ya Yılmaz etme, yapma, yanlış desinler. Yanlış. Buradan kazanılacak para kadınların kanından kazanılmış paradır. Altını çiziyorum. Buradan alınacak reyting kadın kanından alınmış reytingtir. Buradan kazanılacak para kadın kanından kazanılmış paradır. Yapmayın. Çekin diziyi. Başka bir şey yazın. Kimseye bir şey olmaz. Zaten Demirören'e Erdoğan dünyanın parasını verdi. Bir diziyi kaldırsın, başkası olsun. Yılmaz Erdoğan BKM'nin sahibi, sonsuz zengin. Varsın bir dizisi batsın. Bir şey olmaz. Çıksın desin ki ya arkadaş ben başka bir şey yapmak istemiştim. Ben aslında kadın meselesini çözmek istemiştim desin. Ah Hatice, ah Hatice, ah Hatice, ah Hatice. Ya şimdi bak, ben bir erkek olarak ve doğal olarak bir yurttaş olarak ve doğal olarak bir insan olarak bu ülkede ne söylüyorum? Hatice duymuyor. Hatice diyor ki Enver Bey, dizi henüz başlamadı. Önce izleyelim sonra eleştiririz. Siz erken başlamışsınız. İşte bu yüzden gittiğiniz hiçbir mecrada tutunamadınız. Yalnız kaldınız. Değerli Hatice kardeşim, bir, biz diziyi eleştirmedik. Daha ileri bir şey yaptık. Dizinin tanıtımı ile birlikte ortaya çıkan toplumsal durumu anlattık. Yani diziyi 10 kişi izleyecekse tanıtımını 100 kişi izledi. Diziyi 10 kişi izleyip ya Yılmaz ne güzel yazmış diyen 5 kişi olacaksa tanıtımı 100 kişi izleyip 200 kişiye anlattı dün. Ha işte benim oğlan da bu yüzden karısına kıydı. Ha işte benim torun da bu yüzden kız arkadaşını dövüyor. Ha işte nereden anlayacak? Tanıtımdan. Neden? Ses Davudi diyor ki seni sevdim o yüzden failin oldum. Bunun diziyle bir alakası yok. Bu iğrenç bir reklam stratejisi, bu bir. İki, Diziyi izlemek yetişkin insanların iradesindedir. Buyurun siz izleyin. Ama siz erken başlamışsınız. İşte bu yüzden gittiğiniz hiçbir mecrada tutunamadınız. Yalnız kaldınız dediniz. Mecra da dahi anlamında kullandığınız o ayrı olmayacak ama varsın öyle olsun be Hatice. Benim adıma üzülme. Ben bir şekilde radikal tahammülsüzlerle ayakta kalmaya devam ediyorum. Ama Hatice, değerli dostum, kadınlar adına, toplum adına, insan adına mücadele edenler kaybetseler de, hiçbir mecrada tutunamasalar da sonunda vicdanen kazanırlar. Ben bir kız çocuğu babasıyım. Ve